Yakın sınıf karantina altında vakalar görüldüğü için. Sağlık Bakanı okullarla ilgili de asla kapanmayacak kurumlardır okullar diyor.
Yüz yüze eğitimde üç hafta geride kaldı. Okullarda vakalar her geçen gün artıyor. Kapanan derslik sayısı da. altı Eylül'den bu yana en az bin yedi yüz otuz altı sınıf karantinaya alındı. Temaslı ve pozitif öğretmen sayısı beş yüz elli ikiye yükseldi. Öğrencilerde ise bu sayı beş bin üç yüzü aşmış durumda. Veriler Eğitim Sen'den.
Seyreltilmiş sınıf uygulamasına geçilmemesi, yeterince öğretmen atamasının yapılmaması, yardımcı hizmetler sınıfında personel alımının yapılmaması ve ders sürelerinin uzun olması bu tabloyu gittikçe ağırlaştırıyor.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın açıkladığı veriler kapanan sınıf sayılarını doğruluyor. dört yüz bin aktif vakanın dörtte biri sıfır on yedi yaş grubunda dedi Koca. Okullar açılmadan önce bu yaş grubunda oran yüzde ondu. Şimdi yüzde yirmi beş. Kabine toplantısının ardından açıklama yapan Koca, okullar asla kapanmayacak kurumlar olacak dedi. Veliler, öğrenciler ve Eğitim Sen de okulların açık olmasından yana ama tedbirlerin arttırılması şartıyla.
Yüz yüze eğitimden vazgeçilecek bir süreç değil. Bir buçuk yıllık pandemi döneminde öğrencilerimizin ciddi kayıpları oldu. Bu kayıpların bir daha oluşmaması için, yüz yüze eğitime ara verilmemesi için Milli Eğitimi, Milli Eğitim Bakanlığı'nı acil göreve çağırıyoruz.